İlginç Listeler kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizler için kameraya alınmasa kimsenin inanmayacağı görüntüler derledim. İlk görüntümüz bir badminton mücadelesinden. Bu arkadaş bacak arasından sanki rakibiyle dalga geçer gibi bir karşılık veriyor.
Þvílík tilþrif hjá Persson ársins.
Bu görüntüler ise bir N B A mücadelesinden. Russell Westbrook bir hücum esnasında topu kaybediyor ve sinirinden topu adeta yok ediyor. Hatta yavaş çekimde bile topun nereye gittiğini anlayamıyorsunuz. Bu sporcu atletizm gösterisi esnasında inanılmaz bir yüksekliğe ulaşıyor.
Whip double layout really high.
Amerika'da kolej liginde bir basketbolcu istese de yapamayacağı bir şeyi maalesef kendi potasına yapıyor.
Ty Cabela's just threw it in Denver's basket. Oh, it is a three-pointer.
Bir futbol karşılaşmasında iki futbolcunun kramponlarının bağcıklarının birbirine dolanma ihtimali nedir?
Bama defender Caroline Alexander's
Atletik bir vücuda sahip olmak bazen futbol karşılaşmalarında da oldukça işe yarayabilir. Ağzınızdan düşen bir sakızı nasıl alırsınız? Bir futbolcuysanız tabii ki de sektirerek.
Görüntüdeki bu çocuk yarım dakika içerisinde belirlenen noktalarda basket atarsa para ödülünün sahibi olacak. Bazen basket atmak için birazcık da bilardo bilgisi gerekebilir. Bu tarz içerikleri beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bizleri Instagram adresimizden takip etmeyi unutmayın. Unutmayın, Instagram'da çekilişlerimiz var ve harika ödüller kazanabilirsiniz. Hoşça kalın.